Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden birlikteyiz. YouTube kanalı için bunu çekmeyi öngördüm. Çok çok harika, çok cici bir tekne. Valla bu teknenin güzelliği karşısında konuşmamı bile şaşırdım. TÜYAP'taki yat fuarındayım. Çok harika bir tekne, çok harika bir kalıp. Şimdi Melih Bey'den yardımlarını isteyeceğiz. Çok güzel, çok cici. Bu teknenin boyutları bakalım neydi? Biraz geniş açıyı alayım. Çok daha rahat çekelim. Evet. Şimdi yardımları Melih Bey'den isteyeceğiz. Burada özelliklerini belirtmiş. Sallanıyor. Az kalsın düşüyordum. Çok değişik renklerde dizayn etmişler. Bu arada arzu edilen renge göre dökebiliyorlar. İlk üretim olarak bu termos süresi istiyorlar. Şu an üzerinde 60 beygir motor var. Şöyle Melih Bey şu an çok yoğun. Burası Hub Marine, Hub Yacht olarak geçiyor. İnternetten çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Böyle bir oturma alanı vermişler. Melih Bey gelene kadar ben size bir ön. Şuradan geçiş alanı çok güzel. Hoplayıp zıplamadan geçiyorsunuz. Her şeyden önce kumaşlara basmadan geçiyorsunuz. Belki buraya küçük bir minder konulabilir. Arkadaşlar mikrofonum olmadığı için sesim çok net gelmeyebilir. Vallahi kusura bakmayın. Talihsiz bir kaza yaşadık. Mikrofonum bozuldu. Daha doğrusu telefon düştü, gimbal düştü. Telefon bozuldu. Ne yapalım? Kazadır bu. Yani ürün odaklı izleyelim. Çok güzel bir kontrol paneli yapmışlar.
Böyle bir şey yapmışlar ama bunun ben ne olduğunu anlayamadım. Ha şeymiş, çakmaklıkmış. Aa, çok cici bir çakmaklık. Aa, keşfediyoruz yani resmen. Marin çakmaklık. Arabalarda her ne kadar ben önermesem de çünkü araç yangınları genelde böyle şeyden oluyor. Garmin koymuşlar buraya eğer elektrik varsa. Evet. Burada gene Bluetooth. Bundan ben kendi teknemi alayım ya. Çok hoşuma gitti çünkü bayağı iyi. Melih Bey bana yardımcı olur. Şundan da almayı düşünüyorum. Bunlar paslanmaz. İşte kornası bilmem ne. Kornaya basmayalım, satıldık. Satıldı anlamına geliyor. Melih Bey yardımlarınızı istiyoruz. Beyler kusura bakmayın. Şimdi buyurun siz de isterseniz en güzel teknenizi siz tanıtırsınız.
Tamam, gelelim.
Şu giriş alanınız çok hoşuma gitti Melih Bey. Çok harika.
Evet, çok güzel. Ya bizim teknelerimizin hepsinin en önemlisi sağlamlığıdır.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Yani şunu size çoğu firma yapamaz.
Yapamaz değil mi? Yani.
Ve hepsinde aynı şekildedir. Şuradan bağlandı.
Evet. Evet.
Bu teknenin en güzel yanı şöyle Cem Bey gelin. Yani eşinizle beraber oturdunuz.
Tanıtım böyle olur.
Eşinizi buraya oturdunuz. Siz seyir halindesiniz.
Evet, seyir halindeyiz.
Muhabbet anında gidiyorsunuz. Ve bu teknenin aerodinamiği çok güzel. 33 mille giderken arkada kıyamet kopuyor ama siz hiç hissetmiyorsunuz.
Hissetmiyorsunuz. Neden?
Çünkü altında step var ve ona göre yani 15.6 kav değeri var bu teknenin.
Step var.
4900 Pascal değeri var.
Evet.
Baktığınız zaman santimetre kare başına 42 gram ağırlık düşüyor bu teknede.
Evet.
Burası yatak oluyor. Bunların en güzel özelliği Lamborghini gibi kalkıyor olması.
Aa.
Şöyle hemen göstereyim.
Ben hemen karşıya geçeyim. Aa, tamam.
Şöyle burada işçiliğimize de bakabilirsiniz.
Çok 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 güzel. Çok harika.
Aynı şekilde 3 kapağımız var bu şekilde kalkan.
3 tane kapak var.
Bir sağ, bir sol, bir de ön taraf. Burayı da kaldırabilirsiniz.
Tamam. Ben de buradan çekeyim. Çok güzel. Yani burada ne koyarsanız koyun kuru kalır yani. Çok güzel.
Aynen öyle. Çok geniş bir kapağımız var.
Tebrik ederim.
Ve hani 4.95 bir tekne için şuraya oturduğunuzda kayboluyorsunuz. Ben kilolu bir arkadaşım. Bunu her videoda belirtiyorum ama
Evet.
yani şuraya oturduğum zaman
Değil mi?
Teknenin genişliğine bakar mısınız?
Tabii.
2.20 M var bu teknede. 4.95 vergiden muaf bir teknemiz.
Melih Bey maşallah böyle iri demeyelim de tıknaz mı diyelim, ne diyelim.
Evet. Ya 1.80'e 110 kilo falan varız herhalde.
Bayağı geniş. 1.80.
Evet.
En.
Şurada 6 kişinin oturabileceği bir alan var.
He. Eni nedir, iç eni?
2.20.
2.20.
Evet.
Çok güzel. Boy neydi?
4.95.
4.95.
Ama hiç durmuyor değil mi?
Vergiden muaf.
Vergiden muaf.
Peki atçıya uygun mu?
Tamamen atçek için tasarlandı ve bunu biz Aysan firmasıyla çizimini yaptırdık.
He.
Bu tekne özel bir römork yaptırdık.
Evet.
Stepli olduğu için.
He, evet. Bir de o şeyimiz, handikapımız.
Evet. Tabii.
Tamam, tamam.
Steplerimiz sıkıntılı da olmasın atçekte diye. Bakın şu an zaten videoda atçek yapılıyor tekne.
Heh. Şimdi o biraz uzun olabilir.
Şu an en başında.
He.
Bu şu an indiriliyor mesela.
Tamam. Şu an indiriliyor. Şöyle bir.
Bunu YouTube'dan ulaşabilirler bu videoya.
Evet, hani bir görsel. Anında attılar ya.
Anında.
Aa.
Çekmesi de anında. Bakın orada 2-3 tane firma var. İsim vermek istemiyorum.
Evet.
Onlar yarım saat çekemediler. Bizim 3 saniye sürdü tekneyi almamız.
Kaç kilogramlı bu tekne?
450 kilogram ama bu teknenin en büyük özelliklerinden bir tanesi stepli olması. Yani 4.95 boyunda bir teknede step çalıştırmak çok zordur.
Vay be.
Ve Türkiye'de bunu yapabilen firma yok. Bir tek İtalya'da yapabilen firma var.
Evet.
Ama onunki de ne kadar çalışıyor bilmiyorum. Ama bu tekne videolarda izleyebilirsiniz.
Doğru.
Step'e oturuyordu. 450 kilodan 20 mili geçtikten sonra bu tekne ikinci step'e oturduğu zaman 200 kiloya düşüyor.
Evet. Peki kaç beygir gücünde motor?
60 beygir gücüyle falso var bu teknemizin üstünde. 60 beygir gücüyle 33 mil hız yakalıyoruz.
Evet.
Tek başımıza 5 kişiyle 28 mil.
Evet. Hı.
Ve 5 kişi biz bu testlerimizi yaptığımızda yani 650-700 kiloyuz üstünde. Çok ciddi arkadaşlarımız var.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Mehmet abimiz var mesela 140 kilonun üstünde biz.
<laughs> O bayağı tıknazmış o.
Yani konsolumuz böyle. Bunların hepsi IPS 67'dir.
Çok güzel.
Su geçirmez.
Su geçirmez. IPS.
Kornamız var, seyirlerimiz var, projektörlerimiz var, su altımız var, hidrofor pompamız var. İki tane sintremiz var bu teknede.
O çok güzel.
Diğerlerinde olduğu gibi.
İki tane sintine nerede? Baş, kıç başta.
Biri başta, biri burada çünkü bu teknede step olduğu için güvenlik açısından ben iki tane koydum.
Onu öngördünüz.
Evet.
Doğru. Doğru.
Ha, şöyle söyleyeyim, buranın genişliği de ben hiçbir teknede görmedim. Yani gerçi deposu falan var içinde ama şöyle hangar gibi bir genişliği var.
Oo. Bayağı geniş.
Yani iki kişi, iki insan buraya gelip çalışabiliyor.
Çok rahat.
Baktığınız zaman.
Yani sıkıntısız bir şekilde kullanılabilir. Peki mesela müşterilerimiz buna T-top, hardtop, ne bileyim var.
Bunun T-top'u var. Normalde vardı.
Hı.
290 bin lira opsiyonel donanım dahil fiyatımız bu.
Evet.
Hardtop'umuz dahil ama bizim müşterimizin garajına bu girmediği için T-top istemedi.
Evet.
Ricada bulunduk. Teknesinin delinmesini istemedi.
He.
O yüzden takmadık ama T-top'umuz var bu teknede.
Ha, iyi.
Çok güzel bir T-top'umuz var. Onun resimlerini de videoda paylaşırım ben.
Tamam.
Size atarım. Siz ekleyebilirsiniz.
Vallahi ne sorunuz, ne isteğiniz varsa yapıyorlar. Üretici firma Melih Bey.
Aynen öyle.
Yani
Bizde çizim de olduğu için, bu işin içinden de geldiğimiz için, alaylı olmadığımız için her konuda yardımcı olabiliyoruz.
evet. Tabii. Çok güzel.
Onun dışında burada gördüğünüz her şey opsiyoneldir. Çakmaklığımız o.
Şunu gördüm. Ben dedim arabalarda her ne kadar bunu öngörmesem araç yangınları hep genelde bunu oluyor.
Evet.
Gerçi bunlar açık havada olduğu için sorun değil. Ama zorunlu hallerde bu en büyük şey.
Çok hayat kurtarıyor.
Değil mi?
Ve şöyle yaptığınız zaman da ışığı yanıyor. Şuradan düğmesi var.
Ha, görüyorsunuz yani.
Çektiğiniz zaman, yani attığı zaman geri geliyor.
He.
Şu an çalışmıyor ama şöyle baktığınız zaman.
Olsun olsun. Şimdi tam enerji yok teknede. Çok güzel. Buraya bir tabii.
Yani 3 gündür aynı enerjiyle gidiyor. 11.9'a düşmüş zaten.
Oo, daha ne olsun yani. Çok güzel. Ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Bunu teybimiz orijinal marin teyptir. IPS 67 standart donanımın içindedir. Kolonlarımız da aynı bu şekilde.
Serpenti, su bilmem ne gel.
Deniz suyuyla yıkayabilirsiniz.
Temiz suyla yıkayabilirsiniz.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Olsa zaten buraya koymazsınız.
Hiçbir sıkıntı olmaz. IPS 67.
Tabii. Ben ilk gün dedim ya ben araba teybi, bana araba teybi aldırdılar. Niye aldırırlarsa. Neyse çalışıyor kör topal ama şunlardan almam lazım.
Vallahi. Bu çok güzel bir teyp. Ben size hediye ederim bir tane.
Vallahi istiyorum. Çok teşekkür ederim. Melih Bey'in bakın gönlüne kadar geniş arkadaşlar. Sağ olsunlar.
Çok sağ olun.
Ve kanalımızdan gelen tüm arkadaşlara Melih Bey benim adımı verdiğiniz zaman çıkın çıkın gelin diyoruz.
Ekstra bir indirim yapacağım. Sözüm var. Çıkın.
Yer burası Bursa. Her yerden yakın yani.
Bursa'dayız, evet. Yani İstanbul, hatta İstanbul'un bazı bölgelerinden TÜYAP'tan daha yakınız Bursa'ya. 45 dakika sürüyor Bursa.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Like like diyorum.